İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, yirmi üç Haziran seçimlerinin ardından iş başına geldikten sonra her altı ayda bir hesap verme geleneğini devam ettirdi. Bu amaçla üçüncü kez kamuoyunun karşısına çıkan İmamoğlu, on sekiz aylık görev süresinin hesabını on sekiz maddede özetlediği icraatlarıyla verdi. İmamoğlu, toplantıda Akit gazetesinden bir muhabirin sorduğu soruya "Bence çalıştığınız yer bir gazete kimliği taşımıyor. Bugün bana hayvan Ekrem yazdılar. Sizin yayın organınızın sorusuna cevap vermeye tenezzül etmem. on altı milyon insanın yöneticisine ve beş milyondan fazla insanın oy verdiği birine davranış biçimini düzenleyemeyen, bu konuda kalemi sapkınlaşmış, haber yapma biçimi sapkınlaşmış, dili bozuk tavırlarla hakaret eden bir kuruma tenezzül etmem" dedi. Toplantıda bugüne kadar yaptıkları ve bundan sonra yapacakları çalışmaları aktaran İmamoğlu, "Biz kamu yönetiminde halka hesap vermeyi onur kabul eden bir anlayışı temsil ediyoruz. Çünkü biz halka hesap vermeyi unutanların bir süre sonra kirlendiklerini ve geçici sürelerle geldikleri koltuklara yapışmak için olmadık işlere giriştiklerini iyi biliyoruz" ifadelerini kullandı. Arkasında konumlanan ekibe de seslenen İmamoğlu, "Hiçbir gerekçeyle hiçbir alanda gecikme veya başarısızlığı kabul etmeyeceğim. Çok değil, durmaksızın ter dökerek çalışacaksınız. İnancına, yaşam şekline, kökenine ve tercihlerine bakmaksızın on altı milyonun tamamını eşit, saygın birinci sınıf yurttaş gibi bile değil, öz kardeşiniz gibi gören bir anlayışla hizmet vereceksiniz sözlerini kullandı. İmamoğlu, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Mevlana etkinliğinde Türkçe ezan okunduğu iddiasına da yanıt vererek "Bir kere Şeb-i Arus'ta ezan yok. Türkçe ezan istismarı da var burada. Çok acı. Bence de Şeb-i Arus töreninde Yüce Kur'an'ın Arapça okunması gerekir. Bunu derken unutmayalım ki dilimiz bizim için önemli. Dilimizi yok sayarak anlatırken Türkçemizi düşmanlaştırma çabalarıyla tanımlama yapmanın da büyük bir yanılgı olduğunun altını çizmek isterim" dedi.